kırk yedi karat ve Araf'ta ciz. Burada silah da Serap'ta relaxta biz. En temiz işlerim yeraltı biz.
Oyunun kuralı koyana göre değişir. Azdan az, çoktan çok yetişir.
Her hafta dispas, her hafta pis. kırk yedi karat ve Araf'ta ciz. Burada silah da Serap'ta relaxta biz. En temiz işlerim yeraltı biz.
Oyunun kuralı koyana göre değişir. Azdan az, çoktan çok yetişir.
Yediğine içtiğine dikkat et biraz. Gece kulüplerinde kaçak şivas. Aslan sütü ver köfte ve piyaz. Estetikle hepsi Cameron Diaz. Şuraya boş yaz biz geleceğiz. Kore'ye dek Kim Jong izleteceğiz. Tüm John John'ları rap dinleteceğiz. Pop'u da hoplatıp gümleteceğiz. Duyduk duymadık demeyin. Sırtımdan motorcu yeleği. Bu da sihirli lambadan dileyin. Ödülün kırmızı çöl çiçeği. Gülüm olamayacağım bir şeyim. Aklım gidiyor deli fişeğim. Tofaş'ta da lambayı geçeyim. Sokak edebiyatında da niçeyim.
Her hafta dispas, her hafta pis. kırk yedi karat ve Araf'ta ciz. Burada silah da Serap'ta relaxta biz. En temiz işlerim yeraltı biz.
Oyunun kuralı koyana göre değişir. Azdan az, çoktan çok yetişir.
Her hafta dispas, her hafta pis. kırk yedi karat ve Araf'ta ciz. Burada silah da Serap'ta relaxta biz. En temiz işlerim yeraltı biz.
Oyunun kuralı koyana göre değişir. Azdan az.